Merhaba, günaydın. Küçük gibi duruyorlardı. Böyle kalkacaklar.
Küçük gelmiş.
Ha, küçük mü geldi şey?
Geldi diye değiştiriyor.
Buradayız efendim, çekiyorum.
Bravo! Oo.
Öğrendik vallahi.
Bu ne ya?
Hadi.
Haydi bismillah. İyi kalkış. Bravo!
Çok güzel. Çok güzel.
Valla çok susuyorum ama ben ya dayanamıyorum fazla.
Adım Mustafa Zenginoğlu. İki yıldır profesyonel pilotum. Bayrağımızı e, göklerde bize dalgalandırma fırsatı veren Pamukkale Belediye Başkanımız Avni Örki'ye sonsuz teşekkürler.
Bugün on dokuz Mayıs anma etkinliklerinde, anma etkinliklerinde Pamukkale Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu e, uçuşu sergiledik. E, bayraklı uçuşumuzu Bağbaşı Yaylası'ndan. E, bu organizasyonu hazırlayan başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Abi ismini de öğrenebilir miyim?
Derviş Balık, e, Pamukkale e, Yamaç Paraşütü grubundayız.
Ee, Mustafa Yılmaz, e, tarih öğretmeniyim. Aynı zamanda da yamaç paraşütü eğitmeniyim. on dokuz Mayıs çok anlamlı bir günde. Hem tarihi bir yön-, yönü var hem de sportif bir yönü var. Ee, ve tarih öğretmeni olduğumdan dolayı, e, inanılmaz gurur, e, duyuyorum, sevinçliyim. Böyle bir günde, e, uçuş yaptık, gerçekleştirdik uçuşlarımızı, bayraklarımızı açtık, Atatürk posterlerini açtık. Harika bir gün, e, çok keyifli bir gün, e, güzel. Elbette Pamukkale Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Tarari tarari tarari. Dedim baksana. Uçağız amına koyayım, benim uçmam lazım.
Mezarlar.
Oo. Beyazdım ya. Tam Pandemiden yok ki. Geziyor tepemizde.
Evet, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın coşkusunu yaşıyoruz. Hem Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü anıyoruz, hem de onunla birlikte Kurtuluş Savaşı'mızın kahramanlarını anıyoruz. Pamukkale'mizin de bir taraftan bu dünya güzelliğine sahip olan özelliklerini de ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Paraşütçü arkadaşlarımızla birlikte burada Pamukkale'mizin Paraşütün de bir merkezi olduğunu, dünya paraşüt sporlarına da ev sahipliği yapabileceğini ifade ediyoruz. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte yollara düştük ve öncelikle balonlarla şehrimizi selamladık. Sabahleyin birçok balonumuzu şehrin merkezinden havalandırdık. Orada da gençlerimizin yaşadığı, yoğun olarak yaşadığı üniversite bölgesini tercih ettik. Böylece üniversitemizde okuyan ancak koronavirüs nedeniyle evlerine gitmek zorunda kalmış olan üniversite öğrencilerimize de selamımızı göndermiş olduk. Onları çok özlediğimizi ifade etmiş olduk. İnşallah nice nice on dokuz Mayıs'larda nice farklı programlarla vatandaşımızın mutluluğu için, bayramlarımızın coşkusunu had safhada yaşatmak için gayret edeceğiz.